Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda League of Legends'taki bir görev hakkında bu görevi nasıl kolay ve kısa bir sürede bitirebilirsiniz onu göstereceğim. Kendi deneme yanılma yönteminde bulduğum bu e, yöntemi, çözümü şöyle hemen göstermeye başlayayım. Videoyu uzatıp da canınızı sıkmak istemiyorum. Görüldüğü üzere görevlere gelip de bu kısma geldiğimizde LoL'ü oynayıp da görevlerle alakalı olan arkadaşlarımız zaten bunu görmüştür. Oyunda en süre, en uzun süreye sahip bu etkinlik bizim video izleyerek kademe atlamamızı sağlıyor ve her kademede bir tane hediye veriyor bize. Şöyle ben size anlatayım kademenin şeylerini, hediyelerini ve kaç kademe olduğunu. Zaten şurada görüldüğü üzere dört kademelidir, dört seviyeli. Her bir seviyesinde mesela şu, bu ilk seviye, diğer hesabımda ben hepsini tamamladım, oradan biliyorum. Bu benim yan hesabım. Birinci kademede hashtag sandığı, ikincisinde hatırladığım kadarıyla neydi? İfade veya simge ver, veriyor olması lazımdı. Üçüncüsünde ifade veriyor, dördüncüsünde bir daha hashtag sandığı veriyor. Ve her bir seviyesinde mesela bu bir tane video izle, izlememizi istiyor. İkincisinde beş, üçüncüsünde on, dördüncüsünde ise on beş, toplamda otuz bir tane video izlememizi istiyor. Videodan kastım da oynanmış oyun tekrarları veya canlı yayın yakalarsınız, canlı yayında izleyebilirsiniz. Ben şöyle hemen göstereyim. Siteye tıkladığımızda bizi LoL kendi sayfasına atıyor. Kendi yayınlarının yapıldığı sayfasına. Liglerin e, oynandığı ve tekrarlarının yayınlandığı site. Giriş yapıyorum. Benim oturumum zaten açıktı. Bu e, hesabımın oturumunun açık olması lazım ki görev tamamlanabilsin. Şöyle direkt tekrarlara basıyoruz. Bunda niye anlatıyorum? Ee, yayınları izleme, izleyemeyen arkadaşlarımız olabilir. İzlemekten sıkılan arkadaşlarımız olabilir ki zaten otuz bir tane maçı izlemek de bayağı zaman alacaktır. Böyle oyununuza girdiğiniz zaman arka planda bu maçlar oynatılırken sizin görevinizin hızlı bir şekilde yapılmasını sağlayacaktır. Şöyle kendi ligimiz çıktı hemen karşımıza. Yan tarafta, yani sol tarafta direkt başka ülkelerin de liglerini izleyebilirsiniz. Şöyle ben hemen göstereyim. Sırasıyla kaç tane video lazımsa, kaç tane e, canlı yayın lazım, canlı yayın diyorum, kaç tane maç lazımsa o, o kadar sayfa açıyorsunuz. Benim en fazla beş tane açma taraftarıyım. Hani çünkü e, her eve giren internetin hızı aynı değil. Ortalama bir hız, ülkemizde zaten yüksek bir hıza sahip değiliz. Onu da belirteyim. Yani yüksek çözünürlükte de izlemenin bir şey yok, anlamı yok.
Şöyle beş tane maç açtık diyelim. Her birisini yüz kırk dört p'yi ayarlayıp seslerini kapatıyoruz ki hani biz oyun oynarken arkada dolarken hani şey yapmasın, bizi rahatsız etmesin. Şöyle beşini de açtık, oynatmaya başladık. Zaten altındaki o yazıyı, şuradaki yazıyı görürsünüz. İzleme ödülleri hesabın için doğru şekilde ayarlandı diye. Bunu aşağı indirip oyunumuza giriyoruz. Zaten bu videoların hani hiç atlamadan veya ileriye sarmadan izlediğiniz takdirde on veya on birinci dakikadan sonra sizin görevi yapmış olarak gösteriyor. Yani buraya ekliyor bir tane olarak. Siz de tabii ki de görevinizi bitirmiş oluyorsunuz. Bunu göstermek istedim arkadaşlar. Daha kolay, daha pratik olur diye. Umarım yardımcı olmuştur. Ayrıca bir şey daha eklemek istiyorum. Ee, önceki görevde izlediğiniz bir maçı bir daha izlerseniz o siz sayılmıyor, göreve eklenmiyor. Hatta bunu en kolay şu kısımda takip edebilirsiniz. Şu kısımda. Maç bir yazan kısımda burada rengin değiş, rengi değişiyor. Hani artık geçersiz video olursa buradaki renk turuncu oluyor. O yüzden bir daha izlemenizin bir anlamı yok. Zaten burada tonla maç var. otuz tane maçı zaten açmıştır burası. Orası yetmezse sol tarafta diğer liglere bakabilirsiniz. Oradan izleyebilirsiniz. Bunu da eklemiş olayım. Umarım bu video yardımcı olmuştur arkadaşlar sizler için. Zaten çok basit bir mantığı var. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.